Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mercimek çorbası yapıyoruz. Tenceremize bir miktar sıvı yağ aldıktan sonra üzerine soğan ekleyelim. Biraz kavuralım. Sonrasında yıkayıp süzdürdüğümüz mercimekleri üzerine ekleyip onları da bir güzel kavuralım. Kavrulduktan sonra üzerine tuzunu ve kimyon ilave ediyoruz. Onları da bir miktar kavurduktan sonra kaynamış suyu ilave ediyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra blenderdan çekelim. Üzerinin köpüğünü alalım. Üzeri için ayrı bir tavada tereyağı, nane, pul biber ve karabiber eritelim. Üzerine gezdirelim. Bu tarifimizin de sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.